Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten yapımı çok pratik, nefis bir şerbetli tatlı tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel tatlıyı nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, bismillah deyip tatlının şerbetini yapmaya başlıyorum. Tatlının şerbeti için 3,5 su bardağı şeker ve 4 su bardağı suyu uygun bir tencerenin içerisine ekleyip öncelikle şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte 20 dakika kaynatıyorum ve daha sonra içerisine çeyrek limon da sıkıp şöyle biraz karıştırdıktan sonra 3-4 dakika daha bu şekilde kaynatıp ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Tatlımızın şerbeti de bu şekilde hazır. Tatlının hamuru için uygun bir kabın içerisine 4 adet yumurta ve 1 su bardağı şekeri ekleyip şöyle mikseriyle köpük kıvamda gelene kadar çırpıyorum. Eğer mikseriniz yok ise aynı işlemi çırpma teliyle de yapabilirsiniz. Çırpma teliyle güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra kalan malzemelerini ekliyorum. 1 su bardağı yoğurt ve 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitre. Sıvı yağın ardından 1 çay bardağı tahin ekliyorum. Tahin gerçekten bu tatlıya ayrı bir lezzet veriyor. Ama tabii ki de sizler isterseniz, eğer sevmiyorsanız tahin eklemeye de bilirsiniz. Daha sonra içerisine 1 su bardağı irmik ve 2 yemek kaşığı tepeleme mısır unu ve 1 portakal kabuğu rendesini ekliyorum. Daha sonra 1 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı ekliyorum. Evet, bütün malzemeleri ekledikten sonra mikseri çalıştırmadan şöyle 1-2 karıştırdıktan sonra mikserin düşük ayarında yaklaşık 2-3 dakika kadar çırpıyorum. Mikseri hamurun içerisinden çıkarttıktan sonra spatula ile karıştırıp size kıvamının tam nasıl olması gerektiğini göstermek istiyorum. Bu şekilde akışkan olması gerekiyor.
Tatlıyı yapacağım tepsiyi öncelikle sıvı yağ ile güzel bir şekilde yağlıyorum. Kullandığım tepsi ölçüsü 30'a 40 büyük boy borcam. Sizler isterseniz yuvarlak borcamda da yapabilirsiniz. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Evet, ben de bu arada hamuru tepsiye döktükten sonra şöyle spatula ile biraz düzeltiyorum ve bir iki defa da masanın üzerine vurduktan sonra daha önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet, tatlı fırında pişerken ben de tamamen soğumuş şerbetin içerisine çeyrek su bardağı su ekliyorum. Bu şekilde tatlımızın rengi, görünüşü daha berrak olacaktır. Bunu da bir ustamdan öğrenmiştim. Ona da buradan selam olsun. Evet, benim fırınımda 180 derecede 35 dakikada tatlı gerçekten çok güzel bir şekilde pişti ve tamamen soğuduktan sonra dilimlere bölüyorum. Dilimleri de böldükten sonra soğuk tatlıya tamamen soğumuş şerbeti döküyorum. Dediğim gibi hem tatlı soğuk hem şerbet soğuk bir şekilde döküyorum ve yaklaşık 1 saat içerisinde kesinlikle şerbetten eser kalmıyor. Tatlı tamamen içerisine çekiyor. Bu tatlıyı bir gece önceden yapıp ertesi günü tüketmenizi tavsiye ederim. Gerçekten dinlendikçe daha güzel oluyor. Evet, dediğim gibi sizin zamanınız var ise 2-3 saat kadar dinlendirin. Benim zamanım olmadığı için sadece 1 saat dinlendirdim ve şerbetinin neredeyse tamamını çekmişti. Ve üzerini en sonda Antep fıstığıyla süslüyorum. Sizler istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Evet, hiçbir yerde bulamayacağınız tamamen benim tarifim olan bu tatlıyı ben yıllardır yapıyorum. Gönül rahatlığıyla sizler de umarım dener ve beğenirsiniz.
Videolarımda kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.